Evet evet büyük haber. Ya belgelerle geleceğim diyorum. Ha ama sen ilgilenmiyorsan tabii Suat'a götürebilirim, o patlatır. Tamam anlaştık. Ee, o zaman bir, bir buçuk saate adliyenin önünde buluşalım, tamam? Sana öyle bir haber getireceğim ki yer yerinden oynayacak. Tamam hadi görüşürüz.
Şeyi düşündün mü hiç, Laçin bize bu iyiliği niye yaptı? Yani kocasını sattı sonuçta.
Bilmem.
Ya şoförüyle aralarında sandığımızdan daha derin bir mevzu varsa? Yani Engin de bunu öğrenip tehdit ettiyse?
Ha. Yani diyorsun ki kocasına bunu yapan bu sır ortaya çıkmasın diye oğluna neler yapar?
Ya da sevdiği kadını korumak için içeri girmeyi göze alan bir adam. Geldik.
Yalnız bayağı liste kabardı. Şu belgeleri bir alalım, sonra bunları da inceleriz. İnsan içine çıkamayacak. Büyük patlatacağım onu. Bitti evde.
Bir son dakika haberiyle bültenimize devam ediyoruz sayın seyirciler. İstanbul Aksu Üniversitesi binasında patlama meydana geldi. Patlamanın nedeninin gaz kaçağı olduğu bildirildi. Çıkan yangını söndürme çalışmaları devam ederken can kaybının olmadığı gelen bilgiler arasında. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Güzel. <laughs> İşte sökükler böyle dikilir Cüneyt'ciğim. Tebrik ederim. Kapımızın önünü temiz tutalım ki iti, uğursuzu ayak basamasın, değil mi? <laughs>